İnternet tarayıcımızı açıp papara nokta com adresine girelim. Sağ üstten giriş yap butonuna tıklayalım ve hesabımıza giriş yapalım. Eğer daha önceden Papara'yı mobil cihazınızda kullanıyorsanız, tarayıcıdan ilk defa giriş yaptığınızda mailinize gelen onay koduyla birlikte cihazınızı onaylamanız gerekmekte. Hesabıma giriş yaptıktan sonra yukarıdan Papara Kart bölümüne tıklayalım. Talep edebileceğimiz kart çeşitleri karşımıza geldi. Papara Black Card aylık beş yüz T L'ye varan hem A T M'den para yatırıp hem de para çekme işlemlerini yapabileceğimiz fiziksel bir karttır. Sağ tarafa doğru kaydırdığımızda Papara Lite Kart var. Bu da diğer karttan tek farkı A T M'den para çekemiyoruz. Yine aynı şekilde beş yüz T L'ye kadar aylık para yatırabiliyoruz. Diğer kartımız Papara EduKart. Öğrenciler için geliştirilmiş, A T M'den para çekilemeyen beş yüz T L'ye kadar para yatırabileceğiniz bir kart. Papara Metal Kart ise şu an aktif olmayan Papara'nın paslanmaz çelik ile üreteceği Papara Kart versiyonu. Ve son sekmede ise Papara Sanal Kart seçeneğini buluyoruz. Burada hemen aşağıya inip Sanal Kart Oluştur butonuna tıklayalım. Her ay ücretsiz bir adet Papara sanal kart açma imkanınız var. İkinci bir kartı açmak istediğinizde bir T L ücret ödüyorsunuz. Sanal kart adını girelim ve harcama limitini belirleyip direkt sanal kart oluştur butonuna tıklayabiliriz. Oluştur dediğimiz andan itibaren kartımız oluşmakta ve sol tarafta listelenmektedir. Bu bölümden kart numarası, son kullanma tarihi ve C V kodlarımıza ulaşmak için kartın üzerine tıklamamız yeterlidir. Sağ tarafta gördüğünüz gibi kartın tüm özellikleri karşınızda olacaktır. Dolandırıcıların kurbanı olmamak için Papara kartlarınızı ve Papara hesaplarınızı kesinlikle kiralamayın ve satmayın.